Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu renklerimi kullanacağım. Yeşil rengim her zaman kullandığım Altın Başak 434 numara. Yabalı 208 numara. Yabalı 742 numara. Tığımı da 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, öncelikle yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. 1, 2 tığ battısı bıraktım. Üçüncüyü sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3. tığ battıyı kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir. 1, 2 tığ battısı bıraktım. Üçüncüye kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2 tığ battısı bıraktım. Üçüncüye sık iğne ile kapatıyorum. Bakın bu şekilde oluyor. Birinci sıramız bu şekilde. İki sırada ilerliyor çimen kısmı. Ben birazcık daha çoğaltayım birinci sıramı. İkinci sırasını hep birlikte yapalım. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi çimen kısmını ben birazcık daha çoğalttım. Tekrar yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. İsterseniz bu modele başlarken öncelikle yazmanın ters tarafından zincirlerinizi yapabilirsiniz. Hiç koparmadan düz tarafına dönerek devam edebilirsiniz. Şimdi burada bir sık iğne ile ipimi sabitledim. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 zincir yeterli. Tekrar dibine kapatıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bir sonraki yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. Bakın 6 tane bu tarafta, 6 tane diğer tarafta sık iğnelerimiz var. Ortaya da küçük bir pıtırcık oluşturduk. Tekrar bu yuvaya devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dibine kapatıyorum. Kapadığımı bir olarak sayıyorum. 2, 3, 4, 5. Buraya da 6 sık iğne. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dibine kapadım. Birinci sık iğnem. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bakın bu şekilde ilerliyor. Ben kalan kısmını kamera arkasında hemen tamamlayacağım. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben ikinci sıramı da tamamladım. Renkli ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. 1, 2, 3. yuvaya ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. Çok az uzatıyorum. İlmeğimi parmağımla tutuyorum. Zincirin altından girdim. İkinci ilmeğimi oluşturdum. Zincirin altından girdim. Üçüncü ilmeğimi oluşturdum. Buraya fıstık yapacağım. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. Hepsini birden kapatıyorum ve dibindeki yuvaya bir sık iğne.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oyamı çevirdim. Bu şekilde fıstığın etrafını dönecek şekilde ölçerek iki tane daha zincirimi çektim. Toplamda 17 zincir. Ve diğer taraftan sık iğne ile kapadım. Üzerine bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Gördüğünüz gibi fıstığımın etrafını çevirdi zincir. Hemen bir sık iğne ile zincire geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dibine kapadım. Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dibine kapadım. Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dibine kapadım. Bir sık iğne. Tekrar 5 zincir. Dibine kapadım. Bir sık iğne. Evet, 5 oldu. Araya bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. 6. pıtırcık. Araya bir sık iğne. Tekrar 5 zincir. Dibine kapadım. Bir sık iğne. Tekrar 5 zincir. Dibine kapadım. Ve bir sık iğne. Toplamda 8 tane pıtırcığımız oluştu. Burada bakın başlangıç noktasına tekrar bir sık iğne yaptım. Üzerine bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Evet hanımlar, ben hemen diğer çiçeklerimi de kamera arkasında tamamladım. Gördüğünüz gibi modelim bu şekilde devam ediyor. İki tane çiçeğimin arasında iki tane çimen bıraktım ben. Bence bu ara gayet uygun oluyor. Çok fazla da aralıklı yapmayın. Şu anda ütüsüz elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Gayet de düzgün ve muntazam duran bir model. Tabii ki ütülendiğinde daha güzel kalıp gibi duracaktır. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.